Bursa Büyükşehir Belediyesi için hazırlanan, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından da desteklenen Tarihi Çarşı ve Hanlar Bölgesi Çarşıbaşı Kentsel Tasarım Projesi'nde yıkım çalışmaları tamamlandı. Geçtiğimiz yıl Ağustos ayında Kızılay binasının yıkımıyla başlayan süreçte 15'i normal, 33'ü ise acele kamulaştırma kararıyla toplam 48 parselde 37 binanın yıkımı yapıldı. Çalışma kapsamında toplam 5336 metrekare alan açığa çıkarılırken ekipler bir taraftan yıkımı tamamlanan binaların temel söküm çalışmalarını, diğer taraftan bölgedeki harfiyatın taşınması çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bursa'nın geleceğine damga vuracak projede alınan mesafe bölgeden çekilen hava görüntüleriyle gözler önüne seriliyor.